Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size birkaç video ve resim gö- göstereceğim. Bu görüntüler Afrika'dan geliyor. Şimdi bu ilk görüntüde sizin de gördüğünüz hayvanların telef olmuş bir resmi var. Bu Afrika'da bu yıl yaşanan aşırı kuraklık nedeniyle hayvanların bazılarının böyle yol kenarlarında e, telef olmuş bir resmi. Şimdi oradan geçen bir, işte bu resmi çekip bize gönderen e, bir video da çekmiş e, o arkadaş.
Hmm?
Orada çok sıkıntılı bir durum olduğunu ifade ediyor.
The drought is really biting. It has finished all these animals.
Bütün hayvan, hayvanların öldüğünü, telef olduğunu söylüyor.
Whole place just carcass. This is Ali Kunne,
Ali Kunni isminde bir yer.
the, Dadaab sub-county.
Arka tarafta farkındaysanız kuşlar da hayvanların, telef olmuş hayvanların etlerini yemek için bekliyorlar.
Actually, the situation is pathetic. Very unfortunate.
Çok fazla e, devam etmeyeceğim. Yine bir başka çiftlikte burada
Tol dhaarta maanta waan sii taagnow.
Haye.
hayvanlar artık dermansızlıktan e, ayağa
Marka mid taalaatan.
Ah.
kalkamıyorlar. Ve bir kısmı ortada e, zaten sizin de gördüğünüz üzere
Marka ma- maxaad siisaan eh, ma ma raashin baa la siiyaa mase qashin iyo caws aa usoo gurtaan?
Waa waxyaalaha caws caws intee loo dooni caws hadday haysat meelafarkan yaalla ama loo guri karo.
e, bir deri bir kemik kalmışlar. Hani tabiri caizse sırtlarındaki kemikler görünüyor.
Haye.
Marka waxyaalahan hadda dhaaran meelaha oo soo qaadnay oo waxba afka loo gelgeliyaa.
O hayvanları böyle e, tutup zorla ayağa kaldırmaya çalışacaklar.
Ah.
Ben gene uzun olmasın diye geçiyorum.
Marka haye ma lo'da ma ma-
Bu kuraklığa e, çözüm olması için Çare Derneği e, su kuyuları yaptırıyor Afrika'nın birçok yerlerinde. Bu su kuyuları da orada yapılan bir e, başka su kuyusu. Şimdi bu çiftlikte ki e, çiftliğe yakın olan yerdeki su kuyusu başladı ve e, başladıktan kırk beş dakika sonra bildirim geldi. Bu şekilde başlandı ve bir başka video kırk beş dakika sonra suyu bulduklarını ifade ettiler. Hamdolsun. Çare Derneği'nin sayesinde hem oradaki insanlara hem de oradaki çiftlikteki veya işte o ağıllardaki hayvanların da inşallah yaşamını devam ettirebilmeleri için bu su kuyuları şart. Özellikle Afrika'da su kuyuları şart. O yüzden biz böyle hakikaten özellikle Türkiye'de böyle evimizde rahat, böyle serin yerlerde ayağımızı uzatarak klimalı ortamlarda e, oturuyoruz. Fakat e, özellikle böyle yurt dışına çıkmış insanlar daha iyi bilir. Afrika'nın birçok bölgesinde su yok. Taşıma suyuyla evlerindeki idameyi yaptırabiliyorlar.
E, hal böyle olunca buradaki insanlara su desteği, özellikle böyle can suyu, e, yaşam suyu çok önemli. O yüzden Çare Derneği e, sizlerin böyle yardımlarınızı talep ediyor. Bizden de bu haberleri size duyurmak e, yükümlülüğümüz olsun. Biz bu haberleri inşallah sizlere paylaşıyoruz. Karınca kaderince herkes e, gönlünden ne e, kopuyorsa tabiri caizse oradaki su kuyularına destek olsun. O olduğunuz destek e, inşallah belki birçok canlıya hayata vesile olacak, hayatlanmasına vesile olacak. O yüzden arkadaşlar e, mümkün oldukça e, Çare Derneği veya e, imkanınız varsa bizzat giderek oradaki bu ortamı da görüp e, tefekkür edebilirsiniz yani. O yüzden sizden ricam e, bu gibi bilgileri paylaşalım. Bunlar gerçek bilgiler. Bizzat aldığımız e, olay yerinden gelen resimler, bilgiler. O yüzden bunlara kulak verelim. Oradaki Müslümanları yalnız bırakmayalım inşallah. Allah'a emanet olun.